İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar, Alp Navruz'a dair yenilikleri, e, Alp Navruz'un yeni dizisi Yürek Çıkmazı'na dair yeni görüntüleri, kamera arkası görüntülerini, Yürek Çıkmazı dizisine dair tüm yenilikleri, haberleri e, ve Alp Navruz'a dair her şeyi kanalımızdan yayınlıyoruz ve yayınlamaya da devam edeceğiz. Bu yenilikleri kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olup zil butonunu açık tutabilirsiniz. Arkadaşlar, bu defa da sizler için Alp Navruz'un yeni güzel fotoğraflarını sizler için bir araya topladık. Umarım videomuzu sona kadar izlersiniz ve beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yazmayı unutmazsanız bizlere destek olmuş olursunuz. Arkadaşlar, bizler de sizler için çalışıyoruz. Sizin hoş yorumlarınız bizim için çok önemli. Bu yüzden yorum yazma, yazmayı unutmazsanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Ama videom devam ediyor. Sizlere iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.